Eşiniz yüz seksen saniye içerisinde kaç kelime bilebilir?
Toprak.
Top, topal.
Rak. Toprak.
Ka. Kapı. Kap.
Kapak.
Kap.
Kap. Ak.
Kapa. Kaba. Kaba.
Palto. Palto.
Pardon mu?
Palto.
Pantolon mu?
Kabadayı.
Kaba mı? Sinirli mi?
Kabadayı. He.
Kabaca.
Kabadayı.
Kabarık mı?
Lan kabadayı. Bak bana bak. Kabadayı.
C.
A A Ş Ş L Ş
A. C. C.
Az az aç aç.
A.
At.
C.
Şömine.
Sombike.
Şö.
Zo zo To.
Şö. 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 Şö.
Komedi. Ko.
Ş- Şömine.
Z Zo T Mo Mo K K
Hayatım şömine. Şömine. Sus. Söyle. Ay, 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 na.
Akı Ali A K
Ayna. Ayna.
<laughs> İyi anlatıyorum.
Ayna.
Ayna.
Aferin. Koltuk. Ke- keçi, ke.
Keşi. Keşik.
Keçi.
Keşik.
Keçi.
Kesi.
Keçi.
Keçi.
Aferin. Tarak.
Tarak.
Aferin. At. At. At.
At.
Aferin.
Keçi.
<laughs> Hayır, at güzeldi.
Keçi. At. At. Aferin söyle.